Mennään katsomaan, milloin toi traktori, toi juna-ajelu on seuraavaksi. Ehditään semmoista.
Nasıl, güzel mi Samet?
Mä näytän, että mennään katsomaan, milloin se lähtee seuraavaksi.
Hanife, zıplayacaksın mı? Zıplayacaksın mı? Hadi, hadi Samet'le yarışa girin. Hanginiz daha çok zıplıyor?
Onks sukat ihan märät?
Tamam.
Ei yhtään. Onhan. Siis ihan likoo.
Hadi Meryem, daha çok yükseğe zıpla. Daha çok yükseğe. Zıpla. Hadi zıpla zıpla. Zıpla Hanife, zıpla. Zıpla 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 zıpla. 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 Biraz daha zor. Biraz daha. Aferin.
No niin, menikö hyvin? Vähän se sattuu. Ai. Molemmat laitatte vettä siihen sitten jää, siihen jää.
Hanife biraz daha hızlı. Biraz daha hızlı. Hanife.
Mennään hakemaan teille.
Samet. Hala daha hızlı zıpla. Zıpla zıpla zıpla.
Muhammed Kayter. Aç yanında değil.
Zıpla Samet, zıpla zıpla. Daha çok zıpla. Zıpla. Daha yükseğe.
Abla bu kadar mı zıplayacağım?
Ne kadar yükseğe zıplarsan o kadar çok daha yükseğe gidersin Samet. Aferin hadi. <laughs> Hanife senden daha güzel zıplıyor Samet. Can gel sen de zıpla. <laughs> Gel sen de zıpla. Beni almazlar. Beni almıyorlar.
Oho.
Hadi hadi Bayram hadi hadi hadi.
Dur dur. Samet zıplasana Samet.
Var mı?
Vallahi Hanife ondan daha güzel zıplıyor bak. Şuna bak.
Vay ne kari?
Ne kadar. Kızlar daha becerikli.
Ee.
Baksana bacaklarına bak.
Bir kevi yani zıpırı.
<laughs> Ne kadar. Zıplasana.
Hadi lan. Çabuk zıpla.
Zıpla zıpla. Çok yüksek. Hadi biraz daha. En yüksek. En yüksek. Kendini yükseğe at. Böyle uç, uçuyormuşsun gibi hadi. Uç. Uç Samet. Hadi. Hanife. Nasıl, güzel mi? Bitti. Samet senin sıran bitti. Az kaldı, Hanife de bitecek. Hadi kızım zıpla, biraz daha zıpla.